İzmir'in Konak ilçesinde H D P İl Başkanlığı binasında Onur Gencer tarafından düzenlenen saldırıda otuz sekiz yaşındaki Deniz Poyraz hayatını kaybetti. P K K H D P'ye silahlı saldırı provokasyonunun ardından Mithat Sancar'ın yaptığı basın açıklamasında P K K H D P'liler olayı devlete mal etmeye çalışarak devlet aleyhine sloganlar atmaya başladılar. Provokatif saldırıda hayatını kaybeden Deniz Poyraz'ın ailesinin P K K H D P'nin yayın organı olan bir haber ajansına yaptığı açıklamalar ise Türkiye'yi şok etti. Poyraz'ın anne ve babası devleti hedef göstererek P K K propagandası yaptı. P K K'nın hakkını ödeyemeyiz diyerek teröristlere övgüler dizen Poyraz'ın babası Abdülillah Poyraz, devletin Kürtleri öldürmek istediği şeklinde skandal ifadelerde bulundu. Abdülillah Poyraz, kızı Deniz Poyraz için "Deniz benim denizim değil, Kürdistan'ın denizi" dedi. Türkiye'yi kaosa sürüklemek isteyen bir grup provokatör ise Deniz Poyraz'ın cenazesinde tabuta terör örgütü P K K paçavrası sermek istedi. Polisin izin vermediği olayda kısa süreli gerginlik yaşandı. P K K H D P'liler İzmir saldırısının devletin gerçekleştirdiğini iddia etseler de P K K H D P İzmir İl binası önünde iki seneden bu yana evlat nöbeti tutan Mehmet Laçin'in P K K H D P'nin saldırıdan haberi olduğu yönündeki açıklamaları provokasyonu gözler önüne serdi. Mehmet Laçin saldırıdan önce partilerin binayı boşalttığını söyledi. H D P binasına giren H D P'lileri sima olarak tanıdığını belirtirken saldırı öncesinde gözlüklü, ufak boylu ve beyaz gömlekli olarak tarif ettiği H D P'lilerin binadan ayrıldığını söyledi. Laçin olay sırasında ben de dahil çevredekiler, emniyet filan içerinin dolu olduğunu zannettik. Demek ki kız yalnızmış, yani o kızı kurban ettiler demişti. Provokatif saldırıda ölen Deniz Poyraz'ın babası Abdullah Poyraz'ın P K K terör örgütünü öven sözleri, ölen kızını güvenlik güçleriyle girdiği çatışmalarda ölen teröristlerle bir tutan açıklamaları Mehmet Laçin'in ifadelerini doğrular nitelikte. H D P eş genel başkanı Mithat Sancar ise bu katliam aynı zamanda bir provokasyondur. Bunun çok tehlikeli bir provokasyon olduğunu herkesin çok net görmesi gerekir. Bugün İzmir İl Örgütümüzde saldırının gerçekleştiği saatlerde yaklaşık kırk kişilik yönetici grubumuzun toplantısı vardı. Eğer daha önce planlanmış yaklaşık kırk kişilik toplantımız ertelenmemiş olsaydı sadece Deniz kardeşimizi değil, bugün bu ülkeyi derin acılara, hakkımızı derin acılara boğacak, geleceğimizi boğacak daha büyük bir katliam yaşanabilirdi ifadelerini kullandı.
Sancar toplantının neden ertelendiğini ve saatini açıklamamıştı. Ayrıca eylemi gerçekleştiren şahıs kırk kişi etkisiz hale getirecek silah ve teçhizata sahip miydi? Demirören Haber Ajansı'nın yazdığına göre saldırgan Onur Gencer sabah on bir sıralarında İzmir'in Konak ilçesinde bir iş hanının ikinci katındaki H D P il başkanlığına girmiş, etrafa ateş açmış ve Deniz Poyraz'ı öldürmüştü. Demirören Haber Ajansı H D P İzmir İl binasına taksiyle giden Gencer'in elindeki çantada bıçak ve bir miktar para olduğunun öğrenildiğini de bildirdi. Ayrıca Gencer'in saldırıyı Amerikan yapımı olan Ruger marka dokuz milim tabancayla gerçekleştirdiğini, şarjördeki on mermiyi de ateşlediğini aktardı. Habere göre kırk kişilik toplantı saati on beş olduğuna göre saldırganın bu toplantıdan haberi yoktu. Mithat Sancar'a önemli bir sorum olacak. Deniz Poyraz saldırı sırasında binada neden yalnızdı? İki seneden bu yana parti önünde evlat nöbeti tutan Mehmet Laçin saldırıdan önce partilerin binayı boşalttığını söyleyerek provokasyonun adresini mi göstermişti? Zira H D P'nin geçmişte gerçekleştirdiği provokatif saldırılarda da aynı taktiğin izlendiği biliniyor. Örneğin Suruç katliamında da aynı strateji kullanıldı. yirmi Temmuz iki bin on beş tarihinde Suruç katliamında H D P eş başkanı Figen Yüksekdağ başta olmak üzere hiçbir milletvekilinin ve H D P il ve ilçe yönetiminden kimsenin olmaması oldukça manidar bir duruma işaret ediyor. Suruç'ta yirmi Temmuz iki bin on beş tarihinde bir kadın terörist tarafından gerçekleştirilen intihar saldırısında otuz iki kişi hayatını kaybetmiş, yüz dört kişi de yaralanmıştı. Suruç katliamı DAEŞ, P K K H D P, M L K P ve FETÖ işbirliğiyle işlenmişti. P K K H D P ile işbirliği içinde olan illegal M L K P ve E S P'nin yayın organı olan Etkin Haber Ajansı'na konuşan S G D F, Sosyalist Gençlik Dernekleri Federasyonu Eş Başkanı Oğuzhan Yüzgeç, Kobani'nin yeniden inşası projesinde yer almak için binlerce ezilenlerin Sosyalist Partisi gençlerinin Urfa Suruç'a gelebileceğini açıklamıştı. Yüzgeç, Kobani'ye gitmek isteyen binlerce gence polisin engel çıkarabileceğini, bu nedenle olası engellemelere karşı H D P eş başkanı Figen Yüksekdağ ve onlarca milletvekilinin de orada olacağı açıklamasını yapmıştı. Aslında Suruç'ta binlerce E S P'li genç katledilecekti. Ancak ne hikmetse yalnızca üç yüzün üzerinde S G D F ve E S P'ye üye gençlerin katıldığı Kobani'nin yeniden inşası projesinde yer almak üzere yoğun propagandaya inanarak Suruç'a gelen ve kanlı bir saldırının hedefi olan gençlerin yanında P K K H D P eş başkanı Figen Yüksekdağ başta olmak üzere hiçbir P K K H D P'li milletvekili, il ve ilçe yönetiminden kimsenin olmaması bu gençlerin aynı Deniz Poyraz'ın ölümünde olduğu gibi kurban edildiklerini açıkça ortaya koyuyordu.
Yıllarca Milli İstihbarat Teşkilatı'nda çalışan rahmetli Mahir Kaynak ne diyordu? Bir olayın failinin kim olduğunu anlamak için öncelikle bu olay kimin işine yarıyor sorusunu sormak gerekir. Sizce bu eylem devletin veya AK Parti'nin işine yarıyor mu? Şüphesiz ki yüzlerce, binlerce kez hayır. Peki kimin işine yarıyor? Türkiye'nin çökmekte olan P K K, H D P'nin ve muhalefetin işine yarıyor. Eylemci kim dersiniz? Bana göre tipik bir Gladio saldırısı ile karşı karşıyayız. Hedef ise Türk-Kürt Savaşı. Evet dostlar. Bülent Orakoğlu'nun çok güzel bir analizini paylaştım. Şimdi bizler de bir şeyler söyleyelim. Farkındaysınız bu olaylar olmadan önce Sedat Peker ne yaptı? Kürtlere haksızlık yapıldığını, daha önce Diyarbakır'da haksızlık yapıldığını söyledi. Ondan sonra Alevleri kattı işin içine. Birden Kürt düşmanı olan Sedat Peker Kürt sever oldu. Ondan sonra Sedat Peker ülkeyi karıştırmaya çalıştı biliyorsunuz. Süleyman Soylu, Binali Yıldırım. Sonra Erdoğan'a yavaş yavaş gelmeye başladı ki e, fazla rağbet görmedi. Yani bu oyun fazla tutmadı. Bir kaos oluşturmaya çalıştılar Türkiye'de. Bunu beceremediler. Bu tutmayınca ne yaptılar? İşi hızlandırmak istediler. Yani kaos çıkarmak için hemen kendileri bir saldırı düzenledi. Ve bu kızı, bu kadını ne yazık ki katlettiler. Kurban ettiler. Kendi emelleri doğrultusunda. Bunun babası da, yani bu ölen kızın babası da hala P K K böyledir, şöyledir, övüyor P K K'yı. Zaten senin kızını harcayan P K K. Yani bu nasıl bir cehalet? Bu nasıl bir körlük? Bu nasıl bir akıl tutulması, beyin tutulması? Kendi kızını senin o övdüğün P K K kurban ediyor. Bakın orada evlat nöbeti yapan ne diyor? Olay olmadan önce bütün H D P'liler çıktı. Sadece bu kızı yalnız bıraktılar. Kızı niye yalnız bırakıyorlar? Çünkü kurban. Bakın bu oyunlar hep vardı. Unutmayın. Kürtler, Türkler, Araplar, bütün Müslümanlar kardeştir. Bizim dinimizde ırkçılık yoktur. Yani herhangi bir ırkın diğer bir ırka üstünlüğü asla yoktur. Peygamber Efendimiz bunu yasaklamıştır, haram kılmıştır. Bu bir gerçektir. Buradan ne çıkıyor ortaya? Hiçbir ırk başka bir ırktan üstün değildir. Müslümansak, eğer takvamız çoksa, yani en çok takvalı olan kişi diğer bir Müslümandan, takvası az olandan Allah katında daha hayırlıdır. Üstünlük yani sadece takva iledir demiştir Peygamber Efendimiz. Şimdi bizler yıllarca omuz omuza buralara kadar geldik. Türkler, Kürtler, Araplar, Lazlar, Çerkezler, sayamadığım diğer hepsi. Hep beraber geldiler. Bizi hep birlikte buraya kadar getiren neydi? İmanımız, Müslümanlığımız ve İslam kardeşliğimizdi.
Şimdi yapmak istedikleri şu. Daha önce kendileri Kürtlere yaptıkları sıkıntılardan, Kürtlere yaptıkları eziyetlerden doğuda biliyorsunuz. E, devletin içine sızmış, T S K'nın, Türk Silahlı Kuvvetleri'nin o zamanlar içine sızmış ajanlar tarafından e, Kürtlere işkence yapılıyordu. Şimdi bunları yapanlar aslında terörden nemalanan ajanlar ve Kürtleri ayaklandırmak isteyen ajanlardı. Yani size devlet işkence yapıyor, size devlet eziyet yapıyor. Oysa kendileri yapıyor. Kendileri devlet değildi. Kendileri ajandı. O aynı kişiler e, asker kılığında gündüz giderlerdi. Akşamleyin de terörist kılığında bir daha giderlerdi. Bu konuyu Şevki Yılmaz da söylemişti. Evet, böyle bir şeyler zamanında döndü. Ve bu eziyet karşısında ne yapıldı? İşte H D P daha önce diğer isimleri değişikti. Bu e, sözde Kürt Partisi, Kürt haklarını savunan parti çıkarıldı. Buna da destek olması için örnek olarak dediler ki işte size zamanında böyle yapıldı, şöyle yapıldı. Aslında kendileri yaptı. Yani bu partileri çıkaranlar bu partileri çıkarmadan önce bu partilerin sözde savunduğu e, kişilere kendileri zulmetti. O zulmü kendileri başa gelip işte biz bu zulmü engelleyeceğiz, bu eziyeti kaldıracağız. Kendi yaptıkları zulmü ve eziyeti. Bu şeyle geldiler ve hep kurban ettiler. Yani ne kadar saldırı yapıldıysa hani o zamanlar ve şimdi bu zamana kadar hepsini kendileri yaptılar. Yani sözde hakkını savundukları Kürtleri kendileri harcadılar, kendileri katlettiler. Suçu da devlete attılar. Bunlar bu kadar hain, bu kadar. Yani bunlar annesini, babasını, çoluk çocuğunu hepsini kurban ederler. Kendi menfaatleri için. Çünkü e, terörden nemalanan çok kişi var. Yani dünyada savaşın, terörün bitmesini istemeyen baronlar var. Bunlar silah satıyor, bomba satıyor. Bunlar böyle geçiniyor. Bizim ülkede de öyle. İstiyorlar ki terör bitmesin. Terör bitmesin ki nemalansınlar, servetlerine servet katsınlar. Şimdi Süleyman Soylu'nun hedef alınma sebebi terörü bitirmek üzere. Yani gördünüz, terör liderlerinin, terör elebaşlarının yalvarışlarını, yakarışlarını, çaresizliklerini gördünüz. Sıkışmış durumdalar. Hemen bu olayı yaptılar. Bir tane kızcağızı maalesef harcadılar. Sözde kendilerinden, hani bunlar biz bizim kardeşlerimiz diyorlar, bizim Kürt kardeşlerimiz diyorlar. Kürt kardeşimiz dediği kişi kendi harcadı.
Yani artık uyanın. Uyanan çok kişi var Kürt kardeşlerimizden. Hani vatanın yanında, devletin yanında Allah'a şükür çok kişi var. Zaten onlar olmasa ülkede kaos olurdu. Bunların sağlam duruşuyla, bunların akıllı ve uyanık duruşuyla bu kaosu çıkaramıyorlar. Ama onlara destek verenler, onlara inananlar da artık gözlerini açsınlar. Birazcık akıl yeter. Şu olay. Neden o kızcağızı orada yalnız bırakıyorlar? Bir de utanmadan cenazesinde hala slogan atıyorlar. Cenazeye bile saygıları yok. Bunların hiç kimseye saygıları yok. Ne Kürtlere. Bunların davası Kürtler falan değil. Bunların davası ülke nasıl bölünür? Yani İsrail'in Büyük Orta Doğu projesine hizmet ediyorlar. Bunların amacı bunlara hizmet edip paralarına bakmaktır. Bakın hiç gördünüz mü? Onların kendi çocuklarından böyle feda edildiğini ya da kurban edildiğini, kendi çocuklarının dağa çıktığını gördünüz mü? Hep işte fakir fukara. Bir de şöyle bir ayrıntı var. Mesela hiç okuma yazma bilmeyenlerin çocuklarını e, hep dağa çıkardılar. Genelde. Neden? Çünkü Kürtçe bilenler, bunların Kürtçe kanalları vardı. Bunların Kürtçe kanallarını izleyip orada ne söylenirse onlara kanun gibi inanıyorlardı. Çünkü Türkçe bilmedikleri için Türkçe kanallardan bir şey anlamıyorlardı. Kürtçe bildiklerinden Kürtçe kanallarda da devletin hep aleyhine haberler yapıldı. Ve tek duydukları bu olduğu için çok çabuk kanabiliyorlardı. Ama artık çocukları büyüdü. Herkes Allah'a şükür devletimiz oralarda okullar inşa etti, öğretmenler gönderdi. Artık herkes çok şükür okuma yazma biliyor. Bundan sonrası uyanık olmak, akıllı olmak, doğruyu görebilmek buradan geçiyor. Bunu yapabilirsek yine bize asla diz çöktüremeyecekler hiçbir zaman. Yeniden bir şahlanıştayız şu an ve bu şahlanış devam edecektir. Tekrar İslam bütün dünyaya hakim olacaktır. Evet dostlar, Allah birliğimizi, beraberliğimizi bozmaya çalışanlara asla fırsat vermesin. Bizler de elimizden geldiğince anlatmaya çalışıyoruz. Bizim gibi böyle anlatanların videolarını, paylaşımlarını lütfen paylaşalım. Hepimizin çorbada tuzu olsun. Hepiniz Allah'a emanet olun. Kalın sağlıcakla.